bu inşaatın temelinde yalan vardır. Betonunu çaldınız, demirini çaldınız. Benim ustalığım beş para etmez artık. Bu inşaatta benim alnımın terinin ne kıymeti vardır? Sana ne be adam? Sen işine bak. Hiç utanmadan benim temiz alnıma kara mı çalıyorsun? Sıçtırma temeline. Bu temelin içine sıçtınız zaten. Bok doldu. Temelde beton, demir arama. Çimento arama. Tezektir bütün inşaat. Sen aldığın paraya bak kılıç. Sıçayım parasına. Senin de inşaatının da parasının da Allah cezasını versin. Olmaz olsun. Ne yapayım ben böyle ekmeği? Ne yapayım ben böyle ekmeği? Çekip gideceğim. Çekip gideceğim buralardan. Ben gidiyorum. Koyarlar belki yerime seni. Olma kula kulu öpme el ayak. Kirlenmesin ağzını. Ya ver canını insan için ya etme kalabalık dünyamıza. Hadi kal sağlıcakla. Ya vermeli canını insan için... ...ya etmemeli kalabalık dünyamızda.